Kızlar heyecanlı mısınız? Aa, bak geliyor şimdi buna bineceğiz anneciğim. Kızlar teleferiğe biniyor arkadaşlar. <laughs> Bak. Gel gel çabuk gel gel gel.
Ama çok yavaş.
Efendim? Bilmiyorum ki yavaş yavaş geliyor.
Evet,
Kamera biraz silik gibiydi. Sildim onu şimdi. Ay hem de ne kadar geliyor. Oradan tekrar geri döneceğiz buraya. Yani iki kere binmiş olacağız. Evet. <laughs> Sıradayız. Teleferiğe bineceğiz.
Ben ilk defa gidiyorum.
Geldi. <laughs> İlay.
Geldi.
Ne oldu anneciğim? Heyecanlı mısın? Gel korkma bir şey yok. Sakın korkma tamam mı? Uçuyormuş gibi olacağız. Baba, sakın korkma anneciğim. Bak yavaş yavaş geliyor.
Çok kalabalık oldu.
Geldi. Biz öndekine ve arkadakine bineriz. Ya. Ay direkt kapıyı açtı Lavin. Kapıyı açtı. Kapıyı açtı. Biz bu arkadakine bineriz. Yo öndekine de binebiliriz. Öndekine binin. Evet evet öndekine de binin. Geçin bu tarafa. Ay Lavin. Sığar mıyız? Sığarız ya. Ay. Ay bir dakika. Gel. Ailecenek yok.
Aman Allah. Kapsül ters gideceğiz. Hiç sevmiyorum ya.
Buradan bakacağız. Ne oldu kapan? Ne oldu? Kapat.
Bana bak kaç kilosun ya.
Zara kiloya bakma. Nereye dikkat?
Anne geliyor.
Gidiyor muyuz Lavin?
Hayır ya caddede de. Tamam cadde işte. Yanında Migros falan yok mu?
Ben de yükseklik korkusu var.
Biraz
Efendim aşkım. Bak şimdi yine tepelerden gideceğiz. Niye başlamadık Serhan?
Ama küçük bir bahçe sanki.
Kızlar. Kızlar.
Türk.
Kay şu tarafa biraz çocuklara doğru da dengeyi sağla.
Korkuyor musun? <laughs> Ya saçmalama.
Türk girişimi ama.
İlay.
İstiyorsan Türk girişimi. İstiyorsan.
Biraz geri doğru bindik. Dönerken en öne oturalım bari.
Ha.
Olur mu Lavin? Dönerken bu tarafa doğru oturalım.
Bir zaman.
Ay yüksekteyiz şu an. Lavin nasıl hissediyorsun? Aşağı bakın.
Bak aşağı İlay.
Aşağı bak. Bak sağına bak Lavin.
Daha önceden binmiştim. İkinci binişim ama.
Ben ilk defa teleferiğe biniyorum.
Şaka.
Ay <laughs> çarpsın.
Ben lise zamanında binmişim.
Nasıl İlay? Beğendin mi? Aa, aşağıda havuz var.
Ama aşağıda.
Ay bismillah.
Bak şey oraya kurmuşlar, gördün mü bak.
Bak biz oraya gideceğiz şimdi Lavin. Bak aşağıya küçük çiftlik parka gideceğiz şimdi.
Evet.
Hı? <laughs> Baksana.
Ne oldu?
Aa, parkı gördü benim kızım. Parkı gördü buradan. Güzel miymiş Lavin? Yüksekten gidiyoruz. Geldik mi?
Ben gelmişsin.
Aa, hemen de geldik ya.
Gelmişsin.
Evet.
Bayağı kısaymış.
Aslında buradan da salınabiliriz zaten.
Ankara'daki falan mı ne Bursa'daki ne inanılmaz uzunmuş. Bak şuraya gideceğiz Lavin, bak aşağıda. Görüyor musun?
Aa.
Yılbaşı ağaçlarını. Oraya gideceğiz işte.
Bak buradan inip şuradan inip oraya geçebiliriz.
Anne küçük demiştin.
Evet, aynen öyle.
Aynen.
Bir dahaki bir daha binmemize gerek yok bence de. Şuradan evet direkt aşağıya.
Ha. Dönerken de binebiliriz belki.
Dönerken yine teleferiğe bineriz bence de. Baksanıza ne güzel manzara yukarıdan yukarıdan.
Onlar çok iyi patladı.
Geldik Lavin. <laughs>
Anne gene.
Çarpıyor mu çarpmıyor.
Evet.
Ama anne arkadaş.
Ne?
Onlar bizim kapımız burası kızım.
Kapımız burada işte.
Ama aptal şimdi orada çarpsa
Evet.
Ben kapsül.
Geldik.
Geri gidelim mi?
Ne olacak?
Gel gidelim İzmir'e.
Yavaş yavaş şimdi alana giriyoruz. Şeyde Jurassic Park'ta kapsüle biniyorlar ya.
Yapılır bu arada. Mesela sohbet şimdi burada sürekli gidip geleceğiz 15-20 dakika.
Güzel ama. Değil mi?
Tabii canım.
Burada ne çekelim biliyor musun?
Yani trafiğe birebir çözüm yani.
Böyle bir ufak sohbet programı çekerim yani.
Teleferik güzel de işte korkan için binemez.
Sohbet ama çok güzel aktivite geldi.
<laughs>
Çekerim bu arada. Burayı kameraya sabitleyeceğim. Ben şu arkadayım, tamam mı? Gidip gelecek sürekli elimde kahvelerle 15 dakikalık program.
Heh.
YouTube programı.
Hoppa. Ay hemen açtın abi.
Oo, çok iyi.
<laughs> Seren kızları tut.
Yavaş, sakin.
<laughs>
Hadi gelin. Hadi gel.
Hadi bitti bakalım.
Bitti.
Aşağı doğru şimdi yürüyeceğiz.
Evet.
Teleferik maceramız sona erdi burada.